Aslında Allahu Teala bütün kullarının cennete girmesini istiyor. Muradı bu. Ama insan zorla da cehenneme gideceğim diye bir iddiası var. Hani bir soru geliyor işte, bugün deizm var ya. Allahu Teala hocam bizi seviyor. Değil mi? Evet seviyor kardeşim. Bize merhametli mi? Merhametli. Sonsuz mu merhametli? Sonsuz. E bizi niye cehenneme atıyor? Bak gencin sorusu. Niye cehenneme atıyor bizi? Şimdi ona diyoruz ki Allahu Teala bizi seviyor, merhamet ediyor. Bize peygamber gönderdi, bize kitap gönderdi. Şimdi bir tane hakim var. Hüküm verecek. Kadı var. Hakimin de bir oğlu var. Oğlu suç işledi. Ağır bir suç işledi. Hakimin karşısına geldi çocuk. Hakimin ya ben bu çocuğu çok seviyorum, kendi çocuğum deyip de ona ceza vermemesi nedir? Yanlıştır. Adalete terstir değil mi? Ne kadar da çok sevse ne gerektirir? Adalet, adil olmak neyi gerektirir? Ona gereken cezayı vermeyi gerektirir. Allahu Teala merhametlidir ama aynı zamanda adıldır. El adıl, adaletlidir. Zulmetmez. Merhameti gereği peygamberler göndermiştir, kitap göndermiştir. Az amele çok sevap vermiştir. Merhameti gereği işlediğin o kadar günahı tek kalemde silecek. Tövbe kapısı açık. Bütün günahları tek kalemde silecek. Yeter ki tövbe et demiş ama sen hala tövbe etmiyor. Günahta, isyanda ısrar ediyorsan o zaman sen diyorsun ki Allah'ım ben cehenneme girmek istiyorum. Ben bir orayı görmek istiyorum diyorsun.